Karslıİşİnsanı Gökhan Türkeş Öngel Kastamonu'da gençlerle buluştu. Konu başlığı: Üniversite sonrası hangi beceriler öne çıkıyor? Kastamonu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezun öğrencilerini iş dünyasının tecrübeli isimleriyle buluşturarak önemli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. 27 Mayıs 2025 tarihinde Teknoloji Transfer Ofisi Ilgaz Salonu'nda gerçekleştirilen panel hem üniversite gençliği için ilham verici bir atmosfer oluşturdu hem de duygusal anlara sahne oldu. Etkinlik, Kastamonu Üniversitesi ile Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası ve TOBB Genç Girişimciler Kurulu'nun işbirliği ile düzenlendi. Mezun öğrencilerimiz iş dünyası ile buluşuyor başlıklı panelin onur konuğu ise RoyalŞirketlerGrubu Yönetim Kurulu Başkanı Karslıİşİnsanı Gökhan Türkeş Öngel oldu. Gökhan Türkeş Öngel, işveren beklentileri ve genç profesyonellerden beklentiler, üniversite sonrası hangi beceriler öne çıkıyor başlıklı konuşmasında kendi kariyer yolculuğundan kesitler sunarak öğrencilere yol gösterdi. Hangi becerilerin iş hayatında karşılık bulduğunu anlatan Öngel, üniversite sonrası süreçte disiplinli çalışma, iletişim becerisi, öğrenmeye açıklık ve etik değerlerin genç profesyoneller için temel yapı taşları olduğunu vurguladı. Diploma elbette önemlidir ama artık iş dünyası problem çözme, liderlik, takım çalışması gibi nitelikleri de fazlasıyla önemsiyor. Gençlerimizin yalnızca akademik değil, kişisel ve sosyal girişimlerine de yatırım yapmaları şart diyen Öngel, katılımcılar tarafından ilgiyle dinlendi. Kastamonu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin efsaneleşmiş dekanlarından merhum Profesör Doktor MevlütBeyribeyi de unutulmadı. Katılımcılar arasında yer alan Öngel, hemşehrisi olan Beyri Bey'i saygıyla anarak şu sözlerle dile getirdi. Bu vesile ile saygıdeğer hocamızı rahmetle anıyor, övünçle bahsedeceğimiz bir isim bıraktığı için minnettarlığımızı sunuyoruz. O bizim memleketimizdi. Bu sözler salonda duygusal anların yaşanmasına neden oldu. Etkinliğin düzenlenmesinde Kastamonu Üniversitesi Sosyal Kalkınma Kadın ve GençGirişimciler Öğrenci Topluluğu önemli bir rol üstlendi. Panel sonunda yapılan teşekkür konuşmalarında gençlerin SosyalSorumluluk bilinciyle hareket etmeleri ve iş dünyasına yalnızca bireysel değil, toplumsal katkı sağlayacak bireyler olarak hazırlanmaları gerektiği vurgulandı. Bu özel buluşma hem üniversite mezunları için motivasyon kaynağı oldu, hem de iş dünyası ile akademi arasında kurulan değerli bir köprü olarak hafızalarda yer etti.